Güzel dostlarım, merhaba. 33 gün önce son sigaramı içtim. 2,5 paket sigaradan bir günde sıfır paket sigaraya indim dostlarım. Bugün bir arkadaşım bana şey söyledi. Sen dedi demir iradeli bir adamsın. Eyvallah dedim. Neden bunu bana dedi? Öncelikle bunu nasıl başardım? Sadece Rabbimin yardımıyla başardım. Allah yardım edince her şey oluyor güzel dostlarım. Peki neyi başardım? 33 gün önce ben günde 2,5 paket sigara içiyordum. Hatta boykot olduğu için bazı sigaralara dikkat ediyordum. Saçma sapan bir sigara içiyordum. Sonra öksürmeye başladım. Uyumamaya başladım. Hatta üçüncü paketim bitmesin diye bazen erken uyuyordum ki sabah kalkayım, kalan paketi içeyim diye. 33 gün önce ne oldu? 2,5 paketten sıfır paket sigaraya indim. 3 ay önce ne oldu? Ben tam tamına 17 kilo verdim. 17 kilo verdikten sonra neden sigarayı bırakmayayım dedim. Ve sigarayı bıraktım dostlarım. Sigarayı bıraktıktan sonra 33 günde de 3 kilo verdim. Toplam 20 kilo verdim. Toplam 20 kilo verip 2,5 paket sigaradan sıfır sigara inmek demir irade gerektiriyor ve Rabbimden dilemek gerekiyor. Allah'tan isteyin, Allah'tan dileyin. Allah'ın size mutlaka yardımı olacaktır. Ben maneviyatı çok yüksek bir insan olduğumu düşünmüyorum ama Rabbime de çok güveniyorum, çok inanıyorum. Allah isteyip de bırakamayan herkesin yardımcısı olsun. Şu sigarayı bırakın. Ailenize, sevdiklerinize temiz bir şekilde sıkı sıkı sarılın. Sizin bir ömrünüz var, ikinci bir ömür verilmiyor. O yüzden birincisini ziyan etmeyin dostlar. İkincisi olmuyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.